Başını bir gayeye satmış kahraman gibi, etinle, kemiğinle sokakların malısın. Kurulup şiltesine bir tahtaravan gibi, sonsuz mesafelerin üstünden aşmalısın. Fahişe yataklardan kaçtığın günden beri, erimiş ruhlarınız bir derdin potasında. Senin gölgeni içmiş onun göz bebekleri, onun taşı erimiş senin kafatasında. İkinizin de ne eş ne arkadaşınız var. Sükût gibi münzevi, çığlık gibi hürsünüz. Dünyada taşınacak bir kuru başınız var. Onu da hangi diyar olsa götürürsünüz. Yağız atlı süvari, koştur atını, koştur. Sonunda kabre çıkar bu yolun kıvrımları. Ne kaldırımlar kadar seni anlayan olur, ne senin anladığın kadar kaldırımları. Necip Fazıl Kısakürek.